Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan G T A altının fragmanını hep birlikte değerlendireceğiz. Bugün yanımda tabii ki de Gitarist T V ve Yovayimo var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk bro.
Umarım keyfiniz yerinizdedir. Çünkü G T A'nın gerçekten hayvan gibi fanlıyız abi. G T A beş çıktığından beri zaten takır takır oynayan insanlardan biriyiz. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim G T A beş ile ilgili. G T A beşin korsan versiyonu normalden daha hızlı çıkmıştı arkadaşlar. altıda da aynısını bekliyorum ben.
Ondan önce de PlayStation'a çıkmıştı. Şimdi zaten inşallah bunda abi bu durumu yapmazlar.
Ya sırf
Ee, bilgisayarla PlayStation'da aynı anda çıksın yani.
ee, ya ben öyle bir şey düşünmüyorum açıkçası. Bence artık bu defa bilgisayar kullanıcılarının e, değerini daha da farkına varacaklarını düşünüyorum abi. Ve ondan dolayı daha da farklı bir şekilde bilgisayara getireceklerdir. Şu ana kadar ki hiçbir oyun bu arada ilk olarak bilgisayara gelmedi diye biliyorum abi.
Abi.
Efendim canım.
İlk bilgisayara gelmeyecekmiş galiba. Ben öyle duymuştum.
Bak bak Yovayuma araya giriyorsun, ağzını burnunu kırarım, bir de iyi haber vermiyorsun ha.
Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani Yovayimo'nun da dediği gibi büyük ihtimalle PlayStation'a gelecekmiş ya da işte Xbox'a gelecekmiş. Benim için o da sıkıntı yok. Benim PlayStation'ım var Kaan abi.
Senden abi G T A altı hakkında beklentilerini sormak istiyorum özellikle, tamam mı? Ve ilk sorum şu olacak.
Tamam.
Diğer G T A evrenlerine nazaran sence bu G T A altıda bütün evlere girmek olacak mı abi? Bütün evlere girebilecek miyiz?
Evet arkadaşlar, bilmeyen yaşı küçük olanlar için hemen kısacası geçeyim. G T A San Andreas çıkarken böyle bir haber vardı. İstediğiniz eve girebileceksiniz G T A'da diye. Ondan sonra G T A dört çıktı. G T A dörtte aynı şey söylendi. İstediğiniz eve girebileceksiniz diye. G T A beşte bence kısmen de olsa evet birçok eve girebiliyorduk ama öyle bir şey yapılmamıştı. G T A altıda ben böyle bir şey olacağını yine düşünmüyorum abi.
Kendi evimize.
İstediğimiz eve yok abi.
Ne olmayacak mı?
Ya çünkü şöyle düşün. Adamların, yani bizim mesela apartman dairesini düşün, Ahmetler'inkini düşün. Aynı mı? Değil, değil mi? Bir sürü çeşit ev var. İnsanların evlerine gidiyoruz. Ondan dolayı abi o kadar çeşitli ev yapabileceklerini düşünmüyorum ben. Ee, tabii.
Abi oyun yapan adamlar olarak ama şöyle söyleyeyim. Yani yaklaşık on tane farklı ev dizaynı ko- koymaları yeterli oyun içine. Hani onları zaten random şekilde karşına çıkartabilirler.
Ama değil işte ya.
Aslında hani
Tamam doğru da şundan bahsediyorum ben sana. Yani evin dizaynından bahsediyorum. Mesela bir eve girdiğinde üç oda bir salon çıkacak ya. Sadece sen eşyaların yerleri değişik olacak diyorsun değil mi?
evet
Doğruyu. Yani on ha işte
evet ya da duvar renkleri mesela boyalar falan.
işte işte ben onu farklı olarak kabul etmiyorum. Ben evin ortasında ayrı bir obje görmek istiyorum. Mesela birinin evine gittiğin zaman mesela kendi yaptığı tablolar var evin içinde.
Ha, sen farklı bir boyut istiyorsun.
Çok, evet çok da
Ya olabilir tabii ki, neden olmasın da çok daha detaylı aslında güzel olur ya bütün evlere girmek. Çünkü şöyle bir şey diyelim mesela, eve girip hırsızlık yapmak istiyorsun diyelim abi, tamam mı?
evet.
E, maymuncukla kapıyı açtın böyle girdin. İçeride mesela İçerideki kişinin de katil olduğunu görüyorsun falan filan. Birilerini öldürmüş, saklamış bir hikaye çıkıyor mesela.
Heh işte aynen.
Oyun böyle daha seni içeri çekmez miydi?
Yok çok güzel olurdu. Dediğin şeyde çok haklısın. Ee, umarım da dediğini yaparlar. Ee, artık herhalde G T A yediye söylediği şeyler diyeyim Kaan abi.
<chuckles>
Bir de ben e, bugün çok düşünmeye başladım bunu. Sizle de paylaşmak istiyorum hızlı bir şekilde. Sizce G T A beş oyunu biliyorsunuz şu anda yüz elli gigabayta yakın bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam son güncellemelerle birlikte.
Evet.
Ee, G T A altı sizce kaç gigabayt çıkar?
Bir terabayt.
beş, bir terabayt.
Abi üç yüz.
üç yüz, üç yüz çıkmaz lan Ahmet, saçmalama.
Abi üç yüz çıkar.
Yok.
Ciddiyim abi vallahi.
La üç.
Bir terabayt.
Ben, ben de o civarlarda bir şey bekliyorum. Ya beş yüz üstü olacağını garanti verebilirim ben, onu söyleyeyim. Çünkü oyunda fragmanda gösterilen detayları düşündüğümde abi beş yüz üzeri olması gerekiyor gibi geliyor bana.
üç yüz çıkacak.
Ee,
Kaç senedir üzerinde çalışıyorlar buraya yani. İyi bir şey bekliyoruz zaten de bakalım. İkinci soruya geçeyim mi?
geç abi, evet sendeyiz.
G T A Vice City'yi oynamıştın olsan biliyorsun. Bu G T A Vice City'ye geri dönüşü nasıl buldun abi?
Evet, güzel bir soru. G T A Vice'de bildiğimiz o küçük iki üç adadan oluşan bir Vice, Vice City değil artık arkadaşlar.
<chuckles> Aynen minnak.
Bu arada G T A Vice City'yi bu kanalda bitirdim. Hatta kısa zaman önce bir Definitive Edition diye şeyini çıkarttılar. Ben G T A Vice City'yi hiçbir zaman bitirmemiştim o zamana kadar. Ee, işte bir iki üç ay önce bir heves etti. Dedim G T A'yı bitireyim güzel bir şekilde, Vice City'yi. Ve G T A Vice City'nin bir tane zor görevi vardır abi, bilirsin, helikopter görevi.
Helikopter görevi evet.
Evet, herkes söyler. Ben o görevi tekte bitirdim abi.
Helal olsun abi.
Ee, eski oyunda da yine tekte bitiriyordum. Bir sıkıntı yaşamıyordum. Yani Definitive Edition'ın bir farkı yoktu.
Peki
Onu söylemek istiyorum. Ee, onun dışında söyleyeceğim bir şey daha var. Sence G T A altıda o göreve bir gönderme yaparlar mı abi?
abi mutlaka yapılır çünkü herkesin konuştuğu bir görevdi abi o.
Evet, kesinlikle. Ben yabancılarda da bayağı gördüm. Yabancı forumlarda falan da yazıyordu yani işte helikopter göreviyle ilgili. Demek ki herkesin o zaman herhalde yaşsal olarak mı diyeyim, daha önceden o tarzda oynanabilir bir oyunla karşılaşmadığımız için mi diyeyim, zor geliyordu yani ama ben son oynadığım zaman yani Definitive Edition'a da hatta baka-, bakabilirsiniz. Kanalda videosu var. Tekte geçiyorum abi.
Evet.
Yani ondan dolayı çok zorlanmadım. Ee, zor...
Gelsin mi yeni soru?
Yeni soru gelsin. Evet, seni bekliyorum.
Ha, son sorum. Ondan sonra fragmana geçebiliriz. Bu zaten en önemsediğim soru aslında.
Evet. Evet abi. Ben de Ben de fragmanı göstermeden önce bir, e, ekstra bulduğum bir bilgiyi sizle paylaşacağım ve çok şaşıracaksınız.
Abi G... Heh, dinliyorum. Hadi bakayım çok merak ettim.
Evet.
Abi G T A altıda Sims gibi, The Sims'i bilirsiniz.
Biliriz, evet.
Sims gibi belli işlere girip çalışmak, evlenmek gibi, fenomen olmak gibi detaylar olacağı söyleniyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet, e, zaten fragmanın bir kısmında birazdan da izleyeceğiz. E, orada bir sanki internete video yükleniyormuş gibi bir görsel var. Dışarıda çıldıran bir kadın var anladığım kadarıyla. O çıldıran kadını kameraya falan alıp internete falan yükleyebiliyoruz.
Bu online bölümü için mi tasarlanmış bir şey?
Takipçi kasıyoruz aynen.
Evet, bu online bölümü için mi yapılmış bir şeydir bilmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim, gerçekten yaşayan bir oyun tasarlamışlar gibi geldi bana. Oyun içerisine girdiğimizde ulan bunlar gerçek mi falan diyeceğimiz bir nokta gelebilir gibi geldi bana. Yani fragmandan ben onu hissettim.
Abi yapay zeka da biliyorsun son zamanlarda çok gelişti. Bence oyundaki yani herkes tam bir yapay zekayı belli etmesi lazım. Oradaki tüm karakterler, tüm N P C'ler bence abi.
Kesinlikle abi, katılıyorum ben de söylediklerine. Ee, şu timsah muhabbeti ne, onu da çok <laughs> merak ediyorum. Fragmanda çok gördüm. Timsah var abi.
Tamam bakarız. Bakarız abi.
Birazdan bakacağız. Şimdi ben kendi Şimdi ben kendi araştırdığım e, küçük bir bilgi var.
Tek tek yorumlarız.
Onu göstermek, aslında küçük bir bilgi değil. Çok büyük bir bilgi abi bu.
Evet.
Göstereceğim şey. E, G T A yeni çıkacak G T A'nın arkadaşlar şu anda haritasını sizlerle paylaşacağım. E, ve G T A beşte kıyaslamasını paylaşacağım arkadaşlar.
Oo.
Evet.
Oha, oha G T A beşin haritasının küçüklüğüne bak yanında.
Evet. Şöyle güzel bir kameramı ayarlamaya çalışıyorum. Bir ayarlayayım. Evet. Paylaşan da zaten Rockstar diye biliyorum. Aynen. O zaman arkadaşlar dur, görsel gelmedi, sakin ol.
Abi iki buçuk katı, iki buçuk katı.
Evet, şu an görselimiz geldi.
Abi evet,
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu e, G T A beş haritası sol tarafta kalan harita G T A beşin haritası.
Oh!
Yani bu harita da çok büyük bu arada, onu söyleyeyim yani. Ben oynarken hiç denk gelmediğim yerlere kaç defa G T A beşte geldiğim olmuştur.
evet, evet,
Ama G T A altıda adamlar öyle bir şey yapmış ki ben şok yani abi. Ben bayağı bir şok yani. Fark ettiyseniz G T A altının haritası onun tam olarak iki katından biraz daha fazla geldi bana.
evet,
Ve e, oyun içinde e, Kaan abi bunu sormak istiyorum. Bu esprisine sorduğum bir soru tabii ki. Onu da sormak istiyorum da espri olarak olduğunu anla lütfen.
evet abi.
Sence G T A altıda karakterimiz suya girdiğinde ölüyor mu?
<laughs> Evet abi geberecek direkt. Timsah yiyecek.
Gerçekten <laughs> yok.
Timsah yiyecek abi.
Yok. Ha, olabilir, o mantıklı. Ha, e,
Abi şu Starfish Island çok güzel değil mi Oğuz? Baksana Starfish Island'a giden yola baksana alttaki. Çok güzel bir yol olacak bence orası.
evet. Gerçekten orası bayağı güzel tasarlanmış. Bu arada arkadaşlar e, Vice City bölgesi neresi diye merak edenler varsa hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şurada Vice Port yazan, Vice Point yazan nokta bizim normalde G T A Vice City'de oynadığımız haritanın olduğu bölüm.
Hmm.
O adaların olduğu yerler arkadaşlar güncellenmiş durumda.
Ana.
Yani G T A Vice City oyunu o kadardı abi, onu söyleyeyim. Şu anda oyun kaç katına çıkmış, ne kadar büyütülmüş görüyorsunuz.
Abi o Viceport'a gittiğin zaman bir anda oyun G T A Vice City'nin grafiklerine geçiyor değil mi böyle? Oraya kopyala yapıştır yapmışlar.
Evet. Benim merak ettiğim G T A Vice City'deki o bar falan duracak mı? Hatırlar mısın, o barda milleti tarardık falan.
Evet, evet, evet.
Ne zamanlar.
Lan niye millet tarıyorduk oğlum? <chuckles>
En kalabalık yerler orasıydı. Millet dans falan ediyordu ya böyle, oraya gidip taramalıyla böyle bir tarardık.
Aynen, aynen.
Öyle bir şey vardı.
Bu arada yine fark ettiysen seksenler temasını biraz korumuşlar tarzında hissettim ben. O tatillik hava duruyor yani oyunda.
Evet.
Zaten fragmanda da şimdi hep birlikte izleyeceğiz güzel bir şekilde.
Aynen.
Ondan sonra da unuttuğumuz bir detay varsa tekrardan bir yorumlayalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, o zaman
Bura sence direkt izleyelim mi yoksa bir yavaş yavaş dondura dondura mı gidelim?
dondura dondura gidelim abi. Siz konuşmak istediğinizde lütfen durdurun beni.
Tamam.
Ahmetciğim sen de Yova Yumo'cum güzelce dur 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 durdurtabilirsin.
Tamam.
Tamam abi. <chuckles>
Konuşabilirsen. üç iki bir o zaman G T A altı fragmanı sizlerle birlikte. Boom. Evet.
Hadi bakalım.
Arkada bu arada çok güzel bir müzik var. Maalesef ki teliften dolayı onu veremiyoruz. Durdurun dediğiniz yerlerde durduracağım.
Abi bir geri alırsan direkt dondurabilirsen. Heh, ilk sahne var ya, ilk sahneye gelelim.
Evet. Şimdi ilk sahnede bir uzaktan bir Vice City'nin bir görseli gösteriliyor anladığım kadarıyla.
Hı. Ha, burada kalalım abi.
Evet abi.
Şimdi genel olarak zaten e, grafiklerin buna yakın olacağını söylüyorlar. E, G T A evet G T A beşten bir tık sanki iyi gibi geldi bana.
Evet, oyun içi görseller olduklarını.
G T A beşin de zaten grafikleri çok iyi ama sen ne diyorsun mesela bu grafiğe?
Şimdi şimdi oyuna çıkmasına daha biliyorsun bir yıldan fazla var abi. Ve bu süre zarfında adamlar kesinlikle grafikleri bence bir üst katına daha taşıyacaklardır.
Evet.
Ee, G T A'nın şu ana kadar herhalde Nvidia ile falan bir anlaşması yok diye biliyorum. Ya o da bir sağlanırsa açıkçası bilgisayarlardaki şu optimizasyon sorunu artık kurtar- kurtarılsın istiyorum ben. Çünkü çok iyi bilgisayarın olsa da kasma falan oluyor. Bunların artık düzeltilmesi lazım. Ee, fark ettiğim başka bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Şu an galiba kameraya yansımıyor mu? Dur bakayım. Evet, arka tarafta kalıyor. Şu en sağ tarafı görüyor musunuz?
Evet abi.
Arabaların. Oradan sonra arabalar yok, fark ettiniz mi?
Ee, evet yani bir sence etrafı çekmiyor mu? Acaba şey N P C'ler orada yok oluyor değil mi?
Ee, evet, aynen öyle. Onu göstereceğim. Bir şöyle kamera tam ayarlı.
Abi bir şey daha söyleyeceğim bir oynatmazsan.
Tabii.
Ben şu an haritada hemen önümüzdeki şeyin ne olduğunu görüyor musun?
Oynatmıyorum şu an.
Solda bir tane upuzun bir çubuk var. O ne abi? Upuzun bir çubuk bak. Sol.
Önümüzde bir anten kulesi o.
Ha abi ha, anten kulesi.
O anten kulesi abi.
Bir de sağda da abi bir tane hapishanenin şeyi var.
Anten.
Gördün değil mi kulelerini?
Hapishanenin kulelerini, evet, şu şurada şuradan bahsediyorsun.
Hemen. Evet, orada büyük bir hapishane var. Bak bayağı bir arkaya doğru gidiyor.
Evet, hemen önümüzde hapishane var devasa büyüklükte.
Aynen.
E, fark ettiysen yine uçakla ilgili bir muhabbet var, yukarıdan uçuyor.
Aynen.
Yani zaten artık G T A'larda maksimum olan bir şey yani uçmak, helikopter kullanmak.
Peki
Evet.
şu arkada tekrarlayan şeyler ne? Bak en sağa git abi. En sağ arkada gölgede kalıyorlar. Heh.
Şurada.
Bak tam o bölgede tekrarlayan şeyler ne abi onlar?
Evet, hemen benim kameramın altında tam şu şurada tekrarlayan bir şeyler var. Fabrika boruları.
Ne? Öyle mi? Ha tamam.
Ben, ben öyle düşünüyorum. Ee, zaten buraya şu anda color atıldığını düşünüyorum ben, onu da söyleyeyim.
Tamam.
Yani normalde oyunun kendisinde böyle mavi ve kırmızı tonların e, ağırlıkta olacağını düşünüyorum. Mesela disco tarzı yerlerde olabilir ama onun dışındaki yerlerde kullanacağını düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bu şu anda tamamen fragman için yapılmış bir color olduğunu düşünüyorum ben. Sen ne diyorsun?
Anladım abi. Büyük ihtimal evet doğru söylüyorsun.
O zaman biraz görseli oynatalım.
Evet.
Bulutlara dair bir şey söylemek ister misin?
Ya yo, hava durumu falan güzel görünüyor yani aslında güneş de güzel parlamış.
Evet. Ya G- G T A beşte de zaten yeterince grafik iyiydi.
Evet.
Ee, ama adamlar üstlerine tabii ki koymuşlar. Devam edelim bakalım. Evet, burada bir görselimiz oynuyor. Evet, şimdi burada
Bir hapishane zaten bak fark ettin değil mi? Hapishane gösterilmişti ya. Şu anda hapishane içindeyiz.
evet
Onu fark ettin değil mi?
fark ettim. Çok güzel bir detay yakaladın. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, bu bizim oynatacağımız ana karakterlerden bir tanesi abi. Ee, bu arada G T A'da ilk defa bir kadın karakteri oynatacağız. Şu ana kadarki serilerin hiçbirinde bir kadın karakteri oynatmamıştık. İlk defa oynatacağız. Zaten ana karakterlerin iki tanesi, bildiğim kadarıyla üç karakter çıkacakmış abi. Ee, iki tanesi sevgili.
Hı hı. He, anladım.
Yani bu kızımız var. Bir de bunun sevgilisi var oynatacağımız karakterler arasında. Bir de onun dışında ekstra daha gösterilmeyen bir karakter var.
Sağ alttaki fotoğraf ne ya?
Efendim?
Sağ alttaki fotoğraf ne abi öyle? Bir tane adam,
Hangi fotoğraf?
<chuckles>
bir tane adam var. Sağ altta baksana.
Ben görmüyorum nasıl altta.
Sağ altta abi şey bir tane adam var. Görmüyor musun ya? Aşağı indir mouse'unu.
İndiriyorum. Ha şurada.
İşte orada.
La oğlum ben ben de şey var.
Evet.
E, monitörde karanlık yeri karartıyor da. O aile fotoğrafı.
Ha.
İki saattir ona aç.
Nasıl aile oğlum? Dört tane kız var, bir tane şey adam var.
E tam kızlarıdır işte, bu da onlardan bir tanesi. Zaten karakterimiz fark ettiysen biraz şey değil mi? Meksik Me- Meksikalı falan tarz biraz da.
Siyahi hafif. Şey, Latin, Latin, Latin.
Latin, aynen. Latin bir karakter kullanmışlar. Hani bu pislik işlere biraz daha bulaşan karakterler vardır ya. O tarzda bir şey işlemişler.
Aynen aynen.
İşte uyuşturucu taşıyor falan.
Kartel, kartel abi.
Ha, kartelin adamlarından bir tanesi olabilir. Ya da kartelin sattığı adamlardan bir tanesi olabilir. Çünkü karakter hapishanede başlıyor abi.
Evet.
Ya hapishaneden çıktıktan sonra ders alma amaçlı başlayacak. Ee, ya da ne diyeyim artık hapishaneden kaçarak başlayacağız. Yani kaçak olarak.
Evet.
Bence kaçarak başlamak daha mantıklı bu arada.
Hapishaneden kaçma şeyi bence opsiyonu güzel olmuş.
Sekansı güzel olur.
Evet bence de.
Hatta sevgilisini kurtardığı bir sahne olabilir. İkisini hani ilk başlangıçta orada kullanabilirsin. Öyle bir şey olabilir.
Evet.
Devam ediyorum o zaman izin veriyorsanız.
Evet abi. Evet.
Boom. Evet, karakterimiz bu. Fark ettiyseniz bir anladığım kadarıyla e, rehabilitasyon diyorlar galiba. Oradaki kişiyle herhalde görüşüyor. Psikolog olduğunu düşünüyorum. İlk oyunda da öyle bir karakter vardı. Psikolog karakter. Herhalde
Elleri bağlı değil. Evet ama anlamadım.
elleri bağlı değil. Ya da çıkış mı yapıyor oğlum? Çıkış yapıyor olamaz ki ama.
Hapishaneden mi çıkıyor acaba? Elleri bağlı değil çünkü hani güvenilir bir suçlu gibi. Bak ellerine kelepçe görünmüyor değil mi? Var mı acaba?
Yok, ellerinde kelepçe yok. Yok yok. Ellerinde kelepçe yok.
Yani yok gibi görünüyor.
Aynen öyle. Bu arada karakterin çizimi, detayları falan bayağı iyi ayarlanmış. Şu ben, benler falan bayağı iyi yani.
Mükemmel.
Ve ilk defa da hani böyle süper bir karakter yapmamışlar. Hani çok güzel bir karakter olur ya oyunda. Uf dersin hani aşık olunacak biri falan.
Evet.
Bakıyorum hani çok normal biri.
Evet.
Sokakta görebileceğim bir ablayı koymuşlar sanki, öyle söyleyeyim.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Devam ediyorum o zaman abi.
Ama hapisteki hâlidir abi bu. <chuckles>
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi oyundaki ayrı detaylardan bir tanesi. Burası bana nereye anımsattı biliyor musun abi? Şşş.
G T A beşteki şey işte Luna Park'ın olduğu şey.
Ha, Luna Park'ın olduğu yere aşırı derecede benziyor. Bu arada denizin rengi çok güzel. Gerçek hayatta böyle plaj varsa söyleyin, girelim abi. Ee, onun dışında kuşların detayını gördüm. Kuşları fark ettiniz mi? Göç ediyorlar abi.
Evet. Evet.
Güzel yapmışlar. Evet. Burada da adamlar tabii ki kendi isimlerini paylaşacaklar. Evet.
Binalar çok güzel görünüyor, onu söyleyeyim.
Şimdi bir binalara bakalım. Binalar, binalar yine arkadaşlar biliyorsunuz Vice City'deki tema tarzında o beyazlı yaz tatillik yerlerde gördüğümüz apartman tarzında tasarlanmış.
Çok gerçekçi görünüyor.
Yine burada da bir uçak detayımız var. Durmadan bir uçak gösteriyorlar. Kuşları çok detaylı yaptıklarını hissediyorum. Ee, tabii ki oyun çıktığı zaman iki bin yirmi beşte daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Devam edelim.
Abi bir şey diyeceğim, bunların evinin içi var. Dolu yani.
Var mı?
Ahmet, Ahmet bak öyle bir
Nereden anladın?
Abi bakın bir.
konuşuyorsun ki. Bir bakalım. Ahmet güzel bir şey söyledi. Şimdi,
Ya sanki var gibi herkes bir bak mesela b- bütün camları farklı farklı yapmışlar. Aynı cam neredeyse bulamıyorum.
şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, Spider-Man'in son oyununu oynayan var mı aranızda?
Hayır.
Spider-Man'in son oyununda şöyle bir şey yapmış adamlar.
Aha.
PlayStation oyunu bu arada. <clears throat> Oyun içerisinde abi Spider-Man'sin ya.
Evet.
Bazı binaların camları açık ve evlerin içi gözüküyor.
Allah Allah.
Evet. Öyle bir detay yapmışlar.
Çok güzel.
Ee, hoş duruyor gerçekten. Sanki farklı evler gibi gözüküyor. Ama içlerine giremiyorsun tabii ki örümcek adam olarak. Burada da aynı şeyi izlemiş olabilirler. Yani evlerin içleri gözüküyor ama hani giremiyorsun gibi olabilir.
Evet.
Ee, bu arada şu an şurada bir camda adam görüyorum abi.
Evet.
Görüyor musunuz şu camdaki adamı?
Aa evet lan.
Ahmet'in dediği gibi evet, camda bir...
Ben onu bitki sandım abi.
Doğru söylüyor.
Yok Ahmetciğim. Camda bir adam var. Devam edelim. Evet, farklı bir alet. Bu arada arkadaşlar burada doğal hayvanlara dahil, e, yaban hayvanlarına dair de bir görsel göstermişler. Şöyle bir duralım.
Galiba doğal yaşamı çok de- detaylı yapacaklar. Çünkü bak arkada hemen bir timsah da görünüyor. Görüyor musun?
Evet, şurada timsahı görüyoruz.
Ve solda da var.
E, timsahları görüyoruz. Bir sürü timsah var arkadaşlar. Onun dışında ördek var. Onun dışında pelikanlar var.
Evet.
Baya baya kalabalık.
Evet.
Arkada bir tane geyikimsi bir şey görüyorum suyun içinde, geyiğe benzeyen.
Evet. Evet doğru.
Yani baya bir doğal doğal çeşitliliğin yaygın oldu. Herhalde R D R'den kaynaklı bunu beğendiler. Bunu yapmak istiyorlar abi. Bana öyle geldi. Ee,
Abi o- olsun, online'da da olsun ya. Online'da da hayvanları kapatmasınlar.
online'da kullanmıyorlar. Genelde insanlar biraz da psikopatça şeyler falan yapıyorlar ya, böyle salak salak.
Aa doğru doğru.
Ondan dolayı şey yapmıyorlar. Böyle şeyleri tercih etmiyorlar. Ve şu ana kadarki hiçbir G T A oyununda fark ettiysen e, çocuk karakterde kullanılmıyor abi.
Anladım.
E, bunda da olacağını zannetmiyorum.
Evet abi.
Zaten detaylı baktığımızda anlarız. Devam ediyorum abi.
Evet.
Evet.
Heh.
Şimdi evet geldik en güzel kısma. Kaan abi. Şimdi bu özellikle yazıldığını düşündüğüm bir görsel mi? Ee, onu sormak istiyorum sana. Çünkü baktığım kadarıyla karakterler birbirlerinden o kadar farklı, birbirinden o kadar çeşitli ki. Ya bu kadar N P C'nin bir arada olabilmesi bile beni gerçekten şaşırtıyor.
Ya tabii mesela bak şu solda üçlü grup var ya, kadınlar yürüyor bak solda.
Şimdi ön... Evet.
Bir kadın da farklı bir yere bakmış yani. Hani ilgisini bir şey çekmiş falan.
Heh.
Öyle detaylardan bahsediyoruz. Hatta adam bak şurada önümüzde koşan kaslı adam kadının neresine bakıyor abi, dikkat et.
Evet, kadının koşarken
Koşarken.
<chuckles>
Aynen.
saatine bakıyor. Saatine bakıyor adam oğlum.
Ha saat tamam tamam. Ama saatine bakıyor, ayağına başka bir şeye bakıyor olabilir mi?
Saate bak. Her şey. O ola, olabilir, onu bilmiyorum ama saatine bakıyor.
Ha, yemezler.
Aa bir dakika.
Ne?
Oha, fragmandaki detaya bak. Abi şuraya adama bakın. Kamerayla kadını çekiyor.
Oha!
Şimdi arkadaşlar adamlar karakterlerini fark ettiyseniz güzel şekilde yüzlerini yapmışlar. Ee, Esmer abla fark ettiyseniz esmer bir şekilde, işte arkada yürüyen adam ayrı şekilde. Mesela terlediği için vücudu bak, e, abinin koşu yaptığı için vücudunun terlediğini fark ettin mi?
Bir şey söyleyeceğim. Baksana.
Peki ya şu ablanın bak vücuduna krem sürdüğü için parladığını fark ettin mi?
Evet. A! Evet ama onun krem sürmeye ihtiyacı yok ki abi. Zaten yeterince yanmış.
Bilmiyorum ki, esmerler sürmüyor.
Fotoğraf gibi ya.
Abi ve şuradaki küçük Tesla'yı gördünüz mü arkadaşlar?
<chuckles>
Önde bak küçük küçük ufak bir köpüş koku, kokuyor ne ya, koşuyor.
<chuckles> Köpüş. <laughs> Kokuyor.
Bir de söyle abi lütfen.
Bro ben bir detay söyleyeceğim sana sonra. Heh.
Ben de son bir şey söyleyeyim aklımdayken. Şuradaki adamlar denizde uçuyor gibi durmuyor mu?
Yani demek ki çok derin değil gibi gördüm, anladım ben oradan.
Ha ya öyledir de.
Yani biraz sola gelirsen, çok az sola gelirsen mouse'un. Ha, çok az. Ha. Oradaki bak çift ne yapıyor?
Selfie çekiyorlar.
Ha, aynen abi, birbirlerine sarılmış selfie çekiyorlar.
Abi bunlar hep detay işte. Şurada mesela bir tane esmer abi var.
Aynen.
Ee, bayağı kaslı, güçlü duruyor.
Evet.
Ee, böyle bir ortam yapmışlar abi.
Sağ üstteki drone mu bro? Yoksa helikopter mi? Sağ üst.
Bu bu helikopter.
O drone mu? Ne?
Şunların hepsi helikoptere benziyor abi.
Niye bu kadar çok helikopter uçuyor aynı anda?
Vallahi bilmiyorum. Devam edelim mi?
Heh, evet.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Y- yine
Abi o drone'muş bu arada.
Hmm.
kullanabileceğimiz belli başlı aletler. Evet. Modifiyeli arabalar görüyoruz. G T A San Andreas'ta zaten çok yaygındı bu arabaları böyle hop drop hoplatıyorduk falan, bir şeyler yapıyorduk.
Evet.
O tarz yine sokak muhabbetlerinin olacağına dair. Mesela belki de şey olabilir. Birden normal bir hani bunların arasında saygınlık kazanamadık. Bunların arasına girdik. Birader ne oluyor falan diyebilirler bize. Ben öyle şeyler de bekliyorum.
Evet.
Ya şimdi çünkü burası aslında ne? Herkesin birbirini tanıdığı bir ortam yani abi. Anladın mı?
Tabii. Tabii.
Hani bu ortama birden girdim böyle diyecek ya acı sen kimsin yani niye geldin? Öyle şeyler de bekliyorum ben.
Evet.
İnşallah vardır. Yani buraya bir saygınlığın yoksa giremiyorsun mesela. Şimdi bu <laughs> ana karakterlerden bir tanesi olabilir. Sanki bir oyundaki izleme gibi. Hani G T A'da girer ya. O izlemelerden ben de sevmiyorum bu tipteki şeyleri.
Ama gıcık bir karakter. Ben hiç sevmedim. Aa bir dakika. Oğuzhan paralı geçiş var. Bak bak.
Oha harbi lan.
Paralı geçiş var lan. Şey koymuşlar. H G S koymuşlar.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum burada da mı alacaksınız?
<chuckles>
Evet şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde yine arabaların güncel olduğunu görüyoruz. Yani eski bir dönemi anlatmıyor değil mi abi? Bu güncel bir dönemi anlatıyor.
Yok gayet yani yeni, evet arabalar hiç eski araba yok.
Yani bana bu arabayı verseler ben güncel diye kullanırım, onu söyleyeyim.
Çok iyi ya.
Eski durmuyor çünkü.
Evet.
Evet yine renkleri fark ettiyseniz çok partisel bir yer ya. Oğlum bu dünyanın neresinde var bu ya?
Aha oynaşıyorlar.
Evet. Yine diskolar miskolar. Yine fark ettiyseniz aa ticari gemiler var lan. Fark ettiniz mi?
Oğuzhan burası neresi biliyor musun? Sana bahsettiğim o ada var ya, o adaya giden yol.
Aa evet doğru söylüyorsun. Bir kez daha görelim arkadaşlar.
Bak bak anladın.
Evet.
Bahsetmiştim ya biraz önce.
Biraz önce Gitarist T V'nin söylediği yerlerden bir tanesi. Ve abi fark ettin mi bir şey? Bir şey fark ettiysen gerçekten G T A çok oynamış bir insansın. Bakıyorum. O zaman üç, iki, bir.
Abi hiçbir şey yok.
Ahmet sana da veriyorum kardeşim beş saniye.
Arkada uçan balon var.
Hayır. üç, iki, bir. Bitti abi süreniz. Şimdi G T A Vice City oynayanlar ya da G T A üçü oynayanlar çok iyi bilir. Arkadaşlar köp Abi köprüler biliyorsunuz oyun ilerledikçe yapılıyor.
Köprü bug'ı, köprü bug'ı.
Burada da yapılan bir köprü görüyoruz. Bakın bağlantısı yok.
<chuckles> A!
Ee, ya da uçularak gidilebilen bir köprü yapmışlar. Güzel bir gönderme abi. Bence güzel bir gönderme olmuş.
Evet. Evet doğru söylüyorsun.
Sevdim bunu. Bu, bu beni şu an mutlu etti. Devam edelim. Evet. Aşağıda jet ski'ye biniyorlar. Evet.
Selamünaleyküm.
Bir partiler yapılıyor.
Çok iyi ya.
Evet.
Hah işte bak bu olay. Bak bak. Aşağıda hep follow yazıları var ve takip et işte abone ol şeyleri falan var. Like işaretleri falan var. Bak birileri bunları çekmiş mesela. Galiba fenomen olacağız abi burada.
Evet abi. Ya da böyle insanları çekip atıyorsun. Bu bir görev de olabilir. Çok iyi bilmiyorum. Bir yan görev de olabilir abi. Oyun içerisindeki.
TikTok mu var acaba şeyde? TikTok'a mı atacağız?
Ee, TikTok tarzı bir şey. <laughs> İnşallah yoktur abi. YouTube'da YouTube Shorts varmış abi.
TikTok videolarına benziyor çünkü bu böyle.
YouTube Shorts getirmişler. Orada paylaşacakmışız.
Ha Shorts'a mı?
Evet. Burada demiş ki babacık demiş squat mı yapıyor? Bir şey adres midir nedir artık?
Yok abi neyse ben onu çevirmeyeyim şimdi boşver.
Devam. Ha teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar burada biraz önce de videonun başlangıç kısmında da söylediğim gibi bir timsah muhabbeti var. Doğal hayvanlar sanırım sizin satın aldığınız eve girebiliyor ve evi o timsahı çıkartmak için bir ekip çağırıyorsunuz gibi bir hava sezdim ben abi.
Aynen. Evet.
Oyunla alakalı.
Aşağıda zaten beklenmedik zi- bir ziyaretçi var diyor. E, havuz partisi yapılırken. Bak abi şun. Havuz partisi yapılacakmış tam.
Evet. Bu yine bir görev olabilir.
<chuckles>
Bir parti yapılırken belki timsahla işi boz gibi hani esprili bir görev olabilir.
Ha, çok güzel. Evet.
Ee, bu da görev bittikten sonra belki çekilmiş bir video gibi yapılıyor olabilir. Yani görevlerin ardından hani insanların çektiği görüntüleri belki internetten izleme fırsatın oluyordur.
Evet doğru.
Hadi devam edelim bakalım. Evet.
Bak yine videoyu alıyordu mesela elimizdeki şey video şeyiydi.
Ya şimdi şimdi fragmanda bir tane silah göremedik. Bol bol popo görüyoruz.
Aynen bol bol popo var abi.
Evet.
Onlar da silah.
Banlayın lan bunu. Ahmet'i banlayın.
<chuckles> Bak bak araba şovu yapıyorlar bro.
Evet arkadaşlar. Araba şovu. Kaan'a bak, drift atıyorlar.
Abi çok iyi ya.
Ha klip çekiyorlar.
Bak yine abla.
Aha timsah girdi bak markete.
Abi timsah burada da giriyor. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar bildiğiniz bir kafe gibi bir ortama giriyor değil mi?
Niye buraya geliyorsun sürekli? <chuckles>
Oğlum bilerek yapmıyorum. Al, geriye alıyorum, o geliyor.
<chuckles>
Evet, fark ettiyseniz burada kafe gibi bir yere giriyor. Yani böyle bir alana da girebileceğiz.
Evet.
Bu arada şuradaki ürünlerin aşırı derecede gerçekçi gözüktüğünü söylemek istiyorum abi. Yani kağıt gibi gözükmüyorlar.
Evet.
Bayağı gerçekçi duruyorlar.
Aynen.
Devam edelim. Evet, burada da bir operasyondan çekilmiş bir görsel var. Şuradaki bir logo var. Benim kameramın arkasında kalıyor şu anda, görünmüyor büyük ihtimalle. O da şey, portalın logosuna benziyor.
Evet.
Evet.
Aperture o. Şey yani Aperture'ın Türkçesi neydi?
Aperture. Aynen. O oradaki fabrikanın adı işte. Çok zorlamayalım bence.
Aklıma gelmedi. Neyse.
Boş ver. Evet, polisler burada bir baskın yaparken görüntüler gelmiş. Burada bir şişko adam kovalanıyor. Troller muroller, garip garip hareketler. Yani oyun içerisinde bu hareketleri yapabileceğiz mi? Mesela çok doğal yapıyor abla bu hareketi. Bak bir tane abla bak e, garip garip çekiçlerle oyun oynuyor falan yazmış.
Bak bak.
Bak burada oynamamalı falan demiş. Yani bu olayları gerçekten oyunda denk gelecek miyiz? Yoksa bir görev sırasında hani aa, rastgele geldim ben gibi mi yapacaklar? Onu nasıl yedirecekler? Onu merak ediyorum ben. Ee, ve karakter kendisi mi otomatik çekecek, biz mi çekiyoruz? Onu da öğrenmek lazım. Evet. Evet, bu da ikinci karakterimiz Kaan abi. Anladığım kadarıyla.
Evet. Kızla kaçıyorlar.
Sevgili olan bunlar abi galiba.
Evet, sevgili olanlar bunlar. Bu adam biraz daha Amerikan duruyor.
Evet. Bu kız da kaçmış gibi sanki hapishaneden.
Bizim Un- Uncharted'daki, Uncharted'daki abimize benziyor biraz da. Aha. Burada da yine İspanyolca yazılar görüyoruz, fark edin.
İspanyolca yazıyor evet. Aslında çevirmek lazım.
Evet.
Ne yazdığını anlardık.
Ee, burada Şerif ofisinin herhalde yakaladığı suçlulardan bir tanesi, ona dair bir şey yapmış. Yine motorcycle'la alakalı küçük bir görsel yapılmış. Fark ettiyseniz herhalde motor kulübü falan online geldiği zaman zaten bunlarla daha detaylı bir şekilde anlatacağız.
Evet.
Fakat yerdeki detaylardan bahsetmek istiyorum. Aşırı derecede güzel duruyor. Şuradaki toprağın böyle e, ne denir abi? Partikülleri falan aşırı gerçekçi duruyor. Zaten G T A'da buna çok alışkınız.
Evet.
Aşırı iyi. Bayağı iyi. Devam edelim. Biraz polislerin etkisiz olduğu bir şehire benziyor abi. Sanki suçlularla dolu bir şehir gibi, eğlence, suç, her şeyin yaygın olduğu bir şehir gibi duruyor.
Evet bana da öyle geldi.
Evet.
Hırsızlığa gidiyorlar orada abi belli.
Burada herhalde şah- şahsi bir arabamız var.
Aynen. Bak karakterler aynı karakterler abi soyguna geliyor.
Burada aynı karakterleri güzel bir şekilde şey yapmışlar. Burada silahlar tutuldu ve G T A altının logosunu bu şekilde görüyoruz. Evet, S
Eski Vice City logosunun şeyi var içinde fark ettin değil mi?
Aynen onu söyleyecektim. Peki sence Vice City'nin ana karakteriyle karşılaşacak mıyız abi?
Bu oyun içinde ya da ismi geçecek midir? Sonuçta oradaki en büyük kartellerden bir tanesi abi oyunda, biliyorsun.
Ee, abi bir bağlantı kurulabilir. Daha önceden de şeyle bağlantı kuruluyordu ya.
Ee,
Bizim e, San Andreas'taki adamla.
evet, aynen.
Bu arada G T A altının yazılışı fark ettin mi? V diye yazılıyor. Yani Vice City'nin Vi'ına gönderme yapmışlar, anladın mı? V.
Aa evet, çok güzel bir ayrıntı. Teşekkür ediyorum.
Aynen.
Bunu bunu güzel düşünmüşsün abi.
Sadece C L S eksik. <chuckles>
Bunu güzel söyledin. Teşekkür ediyoruz. Bu arada arkadaşlar üzgünüm ama oyun iki bin yirmi beşte gelecek.
Rica ederim.
Yani bir yıl var. Ben esprisine sağda solda herkese de söylüyorum bunu. Size de söyleyeyim madem videodayız. Arkadaşlar şimdiden para biriktirmeye başlayın. Ee, anca yeni sistem alınması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. Bizim bilgisayarlar bence kaldırmaz ya da çok düşük grafik kaldırır. O da benim hoşuma gitmiyor abi. Ee, ve eğer ki bilgisayardan oynayacaksanız bu oyunu büyük ihtimalle e, Ahmet'in de videonun başında hepimizin keyfini kaçırdığı gibi iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi yedi başı gibi gelir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani iki bin yirmi yedide oha oğlum ya.
Evet.
Maalesef.
Oğlum kaç yıl var Kaan abi ya?
Bana da öyle geliyor.
Vallahi şu tarihe bakıyorum ağlayacağım ya.
<chuckles> Hiç bakmayın abi.
Ya, bence hızlı getirdiler.
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Her neyse biz oynarız abi, PlayStation'ımız var bizim. Çat patlıyormuş PlayStation. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A altının yeni gelecek G T A altının habercisi olmaya çalıştık elimizden geldiğince.
<chuckles>
Bence güzel oldu. Ee, sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara dökün abi. Tartışalım, konuşalım. Zaten yorumları cevaplıyorum. Rahat rahat sorabilirsiniz merak ettiğiniz şeyler varsa. Ee, bu arada çekmemizi istediğiniz, kayıt almamızı istediğiniz oyunlar varsa onları da önerebilirsiniz. Gitarist T V ve Yova Yimo ile güzel bir şekilde çekeceğiz onları da sizler için. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın diyorum. Ve finalde ne diyoruz Kaan abi?
Ne diyoruz abi?
Abi her zaman diyoruz ya.
Minecraft iki bin on üç.
Hayır ya. Dead by Daylight geri gelsin.
<chuckles> Gelsin abi.
<laughs> Herobrine geri gelsin. Yok yok, onları demiyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.